Karşımızda bulunan İYİ Parti'nin mensubu Lütfü Türkkan'ın Bingöl'de P K K saldırısında kardeşini şehit veren Tahir Gümren'in bacısına sinkaflı küfür etmesi infiale yol açmıştır.
Olsun Lütfü, kahrolsun Lütfü, kahrolsun Lütfü, kahrolsun Lütfü.
Bu vekilin kırk yıldır P K K saldırısıyla cedelleşen Doğu illerimizden Bingöl'de yaptığı bu alçaklık kolayca geçiştirilecek bir hadise değildir. Tahir Gümren'in şahsında Kürt kardeşlerimize de yapılan bu hakarete, birlikteliğimize, ortak vatanımıza vurulmak istenen bir darbe girişimi olarak lanetliyoruz.
Kahrolsun Lütfü, kahrolsun Lütfü, kahrolsun Lütfü.
Milliyetçi olduğunu söyleyen bu Lütfü Türkkan, İYİ Parti'nin vekili olan bu Lütfü Türkkan gerçekten kimin nesidir? Yüzünde kimin maskesi vardır? P K K'nın hevalleriyle kahvaltı yapmaya gidenler şehit yakınlarına küfrü mü layık görmekteler? K H K'lı FETÖ artıklarını işlerine geri döndüreceklerini söyleyenlerle ortaklık içine girenler hangi milliyetçilikten bahsetmektedir?
Gaziler burada, Lütfü nerede? Gaziler burada, Lütfü nerede? Gaziler burada, Lütfü nerede?
Biz şehit yakınları ve gaziler olarak bu şahsın İYİ Parti'den ihracını, vekilliğinin de Gazi Meclis tarafından düşürülmesini istiyoruz. Bu şahıs İYİ Parti'den ve Gazi Meclis'ten kovulmalıdır.
Gaziler burada, Lütfü nerede? Gaziler burada, Lütfü nerede? Gaziler burada, Lütfü nerede?